Merhaba arkadaşlar, bu derste size rasyonel sayıların birinci dersini anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar rasyonel sayılarda 4 işlem. Arkadaşlar rasyonel sayılar tek bir konu değildir. Rasyonel sayılar kendi içerisinde 5 konudur. Bu yüzden rasyonel sayıları daha iyi anlayabilmeniz için ayrı ayrı dersler olaraktan anlatmaya çalışacağım. Ek olarak arkadaşlar %100 matematik öğreten birebir iletişimli kitabımızı da aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu bilin. Rasyonel sayılar pay ve paydalı şekilde yazılabilen sayılardır. Mesela A bölü B. A paydır, B paydadır. Unutmayın. Arkadaşlar rasyonel sayılarda bilmeniz gereken en önemli kurallardan birincisi payda eşitleme. Payda eşitleme bize toplama ve çıkarmada, genişletme ve sadeleştirmede işimize yarayacak. Mesela arkadaşlar şöyle bir rasyonel sayılarda işlem gördüğümüzde 3 bölü 4 artı 2 bölü 3 işlemin sonucu kaçtır dediğinde direkt yapmamız gereken paydalar eşitleyeceğiz. Zaten toplama ve çıkarmada paydalar eşit değilse paydalar eşitlenir, daha sonra işlem yapılır. Arkadaşlar paydaları da en yakın ortak katla birleştireceğiz. 3'ün ve 4'ün en yakın ortak katı nedir arkadaşlar? Tabii ki 12'dir. Veya bu işlemi çaprazlama şekilde yapabilirsiniz. Mesela 4'ün altına 3 yazarız, 3'ün altına 4 yazarız. Bunları genişletiriz. 3 kere 3 9. 3 kere 4 12 yapar. Yani 9 bölü 12 artı 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Yani 8 bölü 12. Bu işlemin sonucu da 9 artı 8'den 17 bölü 12 olarak buluruz. Arkadaşlar unutmayın, rasyonel sayılar aynı sayılarla genişletilir veya sadeleştirilir. Arkadaşlar sadeleştirmede bildiğiniz üzere rasyonel sayıları küçültmeye denir. Mesela 20 bölü 30'u aynı anda 2'ye bölebiliriz. 10 bölü 15 yapar. Peki 10 bölü 15 20 bölü 30'un en sade hali midir? Hayır, değildir. Bunu da arkadaşlar tekrar 2'ye bölersek 15 yapar ama 15 2'ye bölünmediği için 2'ye bölünme olmaz. Burada yapmanız gereken sayıları tek tek deneyeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 hepsini deneyeceğiz. 2'yi denedik, olmadı. 3'ü denesek arkadaşlar 13'e bölünmez. 15 3'e bölünse de 4 zaten bölünmez. 10'a da 15'e de. Ama 5'i denediğimizde 10 5'e bölündüğünde 2 yapar. 15 5'e bölündüğünde 3 yapar. Yani en sade hali 2 bölü 3'tür. Bu son şeklidir. Bunu daha fazla sadeleştiremeyiz. Şıklarda da en sade hallerini arayacağız. Toplama çıkarmada ise paydalara bakılır. Eşitse toplanır veya çıkarılır. Eşit değilse paydalar eşitlenir. Daha sonra toplama veya çıkarma işlemi yapılır. 5 bölü 2 eksi 8 bölü 4 dediğimizde arkadaşlar paydalar eşit değildir. Biri 2'dir, biri 4'tür. Bunu da en yakın 4'te buluşturabiliriz. Yani arkadaşlar 2 kere 5 10, 2 kere 2 4. Eksi 8 bölü 4 yazdığımızda arkadaşlar paydalar eşit olur. Ve sonuç 10'dan 8 çıkarttığımızda 2 bölü 4 yapar. Peki arkadaşlar bu cevap doğru mudur? Değildir. Çünkü en sade halini arayacağız. 2'yi 2'ye böleriz 1 yapar. 4'ü 2'ye böleriz 2 yapar. Yani arkadaşlar 1 bölü 2 olarak da bu işlemin sonucunu buluruz. Arkadaşlar rasyonel sayılarda çarpma ve bölme ise pay ve payda kendi aralarında çarpılır. Burada eşitlemeye gerek yok. Mesela 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 4 dediğimizde 2'yi 2 ile çarparız 4 yapar. 3'ü 4 ile çarparız 12 yapar. Peki şıklarda 4 bölü 12 olur mu? Hayır arkadaşlar. Bunu da en sade halinde buluruz. 4'e böleriz 1 yapar. 12'yi 4'e böleriz 3 yapar. Bölmede ise şu kuralı unutmayın. Birinciyi aynen alırız. İkinciyi ters çevirir çarparız. Yani 2 bölü 3'ü aynen alırız. İkinci rasyonel sayı ise ters çeviririz. Yani 2 bölü 4'ü 4 bölü 2 yaparız. Bunu da çarptığımız zaman arkadaşlar 2 kere 4 8, 3 kere 2 6 yapar arkadaşlar. 8 bölü 6, onu da sadeleştirdiğimizde 2'ye böleriz 4, 2'ye böleriz 3 yapar. Yani 4 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Rasyonel sayılarda 4 işlemde bilmeniz gereken arkadaşlar bu 3-4 kural. Bu kuralı bilirseniz bütün soruları yaparsınız. Kolay bir sorusuna bakalım. 2 bölü 3 artı 3 bölü 4 eksi 5 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplama, çıkarma hepsi bir arada verilmiş. Bunu hepsini bir anda da yapabilirsiniz veya önce toplamayı yapıp daha sonra çıkarma yapabilirsiniz. Biz önce toplama yapalım. Paydaları hemen eşitleyelim. 3'ün altına 4, 4'ün altına 3 yazarız. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, yani 8 bölü 12 yapar. Diğeri de 9 bölü 12 yapar. Burayı topladığımızda da arkadaşlar 17 bölü 12 yapar. 17 bölü 12 ile de 5 bölü 2'yi çıkartırsak bunun da yine paydasını eşitlemek zorundayız. 2'yi 6 ile eşitlediğimiz zaman paydalar 12'ye eşitlenir. 6 kere 5 30 yapar. 6 kere 2 12 yapar. 17 artı 30 47 bölü 12 yapar arkadaşlar. Bu daha fazla sadeleşir mi? Sadeleşmez. Şıklarda da 47 bölü 12 arayacağız. Yine bir orta kolaylıkla bir soru çözelim arkadaşlar. Ne diyor? Önce çarpma verilmiş, sonra toplama verilmiş. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Eğer arkadaşlar çarpma ve bölme üst üste gelirse önce sol baştan başlayacağız. Ama sadece işlemin içinde çarpma varsa önceliğimiz çarpma olacak arkadaşlar. Toplama ve çıkarmayı daha sonra yapacağız. Zaten temel matematikte işlem önceliği konusuna bakarsanız orada bunları anlattım. Önce çarpma yapmak durumundayız. Yani 2 kere 4 8, 3 kere 2 6 yapar. Artı 6 bölü 5. Bunun da paydalarını eşitlemek zorundayız. Çünkü toplama yapıyoruz. 8 bölü 6, 6'nın altına 5, 5'in altına da 6 yazarsak paydalar eşitlenir. 5 kere 8 40, 5 kere 6 30 yapar. 6 kere 6 36, 6 kere 5 30. Bunun da cevabı arkadaşlar 40 artı 36 da 76 bölü 30 olur. Bu da arkadaşlar şıklarda bunu bulamayız. Bunu sadeleştirmek zorundayız. Her zaman sadeleştireceğiz, unutmayın.
76'yı 2'ye böl, 32'ye böl, 38 bölü 15 yapar. Her iki tarafı da 2'ye bölmeyi deneseniz, 3'e, 4'e, 5'e bölseniz de daha fazla sadeleşmez. Doğru cevabımız da 38 bölü 15 olur. Zor bir soruya bakalım arkadaşlar şimdi de. Burada da çarpma gelmiş, bölme gelmiş, toplama gelmiş, işlem karışık verilmiş. Burada karışık olduğundan korkmayın arkadaşlar. Sadece yapmamız gereken önce çarpmayı, sonra bölmeyi, sonra da toplama yapmak zorundayız. Burada yine çarpmanın önceliği de sol baştan başladığımız için geliyor. Yani sol baştan başlayacağız. Çarpma ve bölme gelirse sol baştan başlayacağız arkadaşlar. Ne çarpmanın işlem önceliği vardır ne bölmenin. Önce çarpmayı yapalım. 2 bölü 3'ü olduğu gibi yazalım. 5 kere 7 35, 2 kere 3 6, yani 35 bölü 6. İşlemimiz karışmaması için olduğu gibi bölmeyi de yazalım. 5 bölü 4. Şimdi arkadaşlar tekrar 2 bölü 3'ü olduğu gibi yazalım. Artı 35 bölü 6'yı da olduğu gibi yazalım. Bölmede kuralımız neydi? Birinciyi olduğu gibi alacağız. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Yani 35 bölü 6'yı olduğu gibi yazdık. Diğerini ters çevirip yazdık. Yani 4 bölü 5 olarak yazdık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem önceliğinde çarpmayı yapacağız. Çarpılırken de sadeleştirme varsa sadeleştirmeyi kısa yoldan yapabilirsiniz. 4'ü 2'ye bölersin 2 yapar. 6'yı 2'ye bölersin 3 yapar. Yine arkadaşlar sadeleşme var mı? Var. 35'i 5'e bölersin. 5'i de 5'e bölersin. 1 yapar. 35'i 5'e böldüğümüzde 7 yapar. Şimdi çarpma yaparsak 2 bölü 3'ü olduğu gibi yazalım. Artı 7 kere 2 14 bölü 3 kere 1 3. Yani 2 bölü 3 artı 14 bölü 3. Paydaları eşitlememize gerek var mı? Yok. Zaten eşit. Doğru cevabımız 16 bölü 3 yapar. Sadeleştirme yapabilir miyiz? Yapamayız. 16 3'e bölünmeyeceği için sadeleşme yapamayız. Doğru cevabımız 16 bölü 3 yapar. Arkadaşlar zor olaraktan size daha fazla karışık işlemler verebilirler. 2 tane bölme verirler, 3 tane çarpma verirler, toplama çıkarma verirler, parantez içine alırlar vesaire vesaire. Bu tür işlemleri yapabilmeniz için tamamen bol bol test çözmenizle alakalı. Yani sürekli işlem pratiği yapın arkadaşlar. Kitabımda da zaten hangi soru nereden çıkar, yapılan hatalar nelerdir, ana mantığı nedir hepsini kitabımda anlattım. Yapılan hataların en büyük kısmı da arkadaşlar öğrencilerin işlem atlaması, işlem hatası. Bunu da dediğim gibi bol bol pratik yapacaksınız. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada günlük testler, şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.